Buradan çok güzel görünüyorsunuz. Hepiniz 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, umudumuz gençler, geleceğimiz çocuklar, sevgili çocuklar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Ataşehir'in güzel çocukları yanımızda olunca umudumuz bir kat daha artıyor. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramımız ve zaferimizin 102. yıl dönümü. Ataşehir'e yakışan bir coşkuyla zaferimizi kutluyoruz. Çok uzun bir konuşma yapmayacağım ama Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiğim üç sözünü sizlerle paylaşmak isterim ve onun üzerinden düşüncelerimi anlatmak isterim. Mustafa Kemal Atatürk, "Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiç umudumu yitirmedim" demiştir. Ve gitmeyen umut bugün 100 yıllık bir cumhuriyete dönüşmüş durumda. Biz de umudumuzu yitirmeden Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde çok çalışmaya, üretmeye devam ediyor olacağız. 102 yıl önce koşulları göz önünde bulundurduğumuzda Anadolu'nun dört bir yanından bağımsızlık ateşi yükselmektedir. Ve dört bir yandan yükselen bağımsızlık ateşi büyük taarruzla, 30 Ağustos zaferiyle kalıcı bir zafere dönüşmüştür. 30 Ağustos 1922'de bu ülkenin dört bir yanından gelen askerlerimiz, Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşları nereden geldiğine, nerede doğduğuna, hangi dili konuştuğuna bakılmadan Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atmışlardır ve yıkılmakta olan bir imparatorluktan ebedi bir cumhuriyet Türkiye'nin dört bir yanından gelen atalarımızın ve ışığımız Mustafa Kemal'in ellerinde yükselmiştir. Yine çok önemsediğim bir söz var. Mustafa Kemal Atatürk 30 Ağustos zaferiyle ilgili şöyle demiştir: "Bu zafer bize çok büyük bir imkan sağlıyor" demiştir. Yani sadece askeri bir başarı değil. Bu imkan memleketimizi ve milletimizi aydın, mutlu, ve rahata eriştirecek büyük bir imkandır demiştir ve bunun için kullanmalıyız demiştir. Bu büyük zaferi ve bu imkanı ve bu doğrultuda çalışmalarını sürdürmüş, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş ve Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlara millet olma onurunu yaşatmıştır. Biz de bugün büyük bir coşkuyla Ataşehir'imizde 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyoruz. Birazdan sizinle Kent Orkestramız birlikte olacak. Ataşehir Belediyesi çalışanlarından oluşan bir orkestra. Sizlerden onlara büyük bir alkış istiyorum öncelikle. Müziğin coşkusu, zafer coşkumuz ama en önemlisi sanatın ve müziğin birleştiriciliğiyle birazdan 30 Ağustos Zafer Bayramımızı hep birlikte kutlayacağız. Ben bizi yalnız bırakmadığımız için, Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına sahip çıktığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, şehitlerimizi minnetle ve saygıyla anıyorum. Bir de Mustafa Kemal Atatürk'ün çok önem verdiğim bir sözünden bahsetmek istiyorum ve böyle sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Her fırsatta Mustafa Kemal Atatürk akıl ve bilimi bizlere miras bırakmıştır. Son günlerde belki sizler de görüyorsunuzdur. Ataşehir Belediyesi'nin birçok duyurusunun altında akıllı belediyecilik yazıyor. Biz de kendimize Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda aklı ve bilimi referans aldık. Ataşehir'de yapılan her işin ortak akılla yapılabilmesi için, Ataşehir'de yapılan her işin akla ve bilme uygun olarak yapılması için, Ataşehir'de yapılan her işin yeni dönemin bize getirdiği fırsatlarla dijital araçları kullanarak akıllı bir şekilde yapılması için, yine Ataşehir'de yaptığımız her işin akıllı bir şekilde kaynaklarımızı verimli bir şekilde kullanılarak yapılması için önümüzdeki 5 yılda hep birlikte ortak akılla, bilimle, teknolojiyle akıllı belediyeciliği hayata geçiriyor olacağız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir müjdeyle de bitirmek isterim. Aslında çeşitli engeller olmasaydı bugün 30 Ağustos Zafer Bayramımızla birlikte hemen arkamdaki kafeyi de sizlere hizmet vermesi için açmış oluyor olacaktık. Ama Prosedürsel olarak yaşanan bir sıkıntıdan dolayı kaymakamlık ve Emniyet Müdürlüğümüz üzerinden yürüttüğümüz bir süreçteki gecikmeden dolayı bu kafe önümüzdeki hafta Ataşehir Belediyesi'nin sosyal tesisi olarak sizlerin hizmetinde olacak. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Ataşehirliyim. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Ne güzelsin Ataşehir. Evet, anonslarıma devam ediyorum. Arkadaşlar sunmam lazım ama orkestra bekliyor çünkü. Evet, başkanımızdan da dinlediğimiz gibi Onursal Bey'in seçim öncesi projelerinden biri olan Kent Orkestrası hızla çalışmalarını tamamladı ve çoktan halkla buluştu bile. Ve bugün de bizlerle olacaklar. Bu arada kardeş belediyemiz Almanya'dan, kardeş belediyemiz var Mannheim Belediyesi'nden. Oradaki müzisyenler de şu anda burada aramızda ve 1 Eylül'de İnan Aydınoğlu Kültür Merkezi'nde tüm halkımızı mutlaka konsere bekliyoruz. Buradan da onun duyurusunu yapmış olayım. Evet, tamamı Ataşehir Belediyesi çalışanlarından oluşan orkestramızı şimdi sanatçı kimlikleriyle huzurlarınıza davet ediyorum. Evet, tek tek sizlere onları tanıtmak istiyorum. Bağlamalarda Rıza Tokmak, Doğan Yıldırım, alkışlarınızla. Düdük, ney, zurna Cem Ekmen. Klarnet Vuralcan Ardıç. Bateri Doğukan Hürkan. Ritim ve perküsyon Onur Dedetaş, Ersin Killik. Bas gitarda Emre Doğan. Akustik gitarda Aykut Puran. Perdesiz gitarda Deniz Yalçın. Ve sırayla solistlerimizi sunacağım. Sidenur Töre, Gamze Canyurt, Onur Mutlu, Anıl Kaya ve Fırat Altıner. Ve son olarak da tabii ki Kent Orkestrası Koordinatörü Onur Mutlu'yu çağırıyorum.
Ben seni tanıyorum abla.
Arkadaşlar, siz şöyle arkanızı dönün bence. Oturmuyor da. Tamam. Göremiyorlar.
Kent Orkestramız hazırlıklarını yaparken araya ezan karışmasın diye ezandan sonra orkestramız sizlere hünerlerini sunmaya başlayacak. Onun da bilgisini vereyim.